Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Farming Simulator iki bin on sekizdeki e, buradaki e, kariyerimizde şey yapacağım ben şimdi. Burada arkadaşlar biraz e, bakın şunları aldım. Mesela bende şu büyükten vardı. Ya onu sattım. Çok da dolmuyordu artık, gübremiz bitmişti. Sonra işte bunları aldım. Bir kere de bunu deneyim dedim zaten. Arkadaşlar ben oyundan nedense bir makine aldım ben. Oyun bitene kadar, oyun bitene kadar dedim yani sıkılana kadar oyundan böyle her zaman o, onu oynuyorum. Onunla şey yapıyorum. Neyse. Şimdi bu bölümde ne yapacağım? Evet, şimdi göstereyim. Şuradaki bütün tarlalarımızı bir dakika. Oraya gitti ya bu makineler. Durun, at da yok. Bu burada dursun. Arkadaşlar bakın dört tane bundan var. Bizim iki tane büyüğümüz vardı. O iki tane büyüğü sattım. Ee, bunlardan aldım. Bir kere de bunları deneyim dedim. Mesela ben o e, New Holland'ı falan bakın. Mesela ben şu traktörü hiçbir zaman almadım. Mesela şunu hiç almadım. Sonra başka ne aldım? Heh. Bu. Ya almadığım traktörü alıyorum mesela. Mesela bakın bu. elli kilometre. Optum üç yüz G V X. üç yüz G V X. Neyse. Şimdi ben ne yapacağım? O, o tarlalara ekeceğiz. O dört tane tarlamızı. Evet şimdi. Bu burayı sürdü. Bu da şey yapıyor. Ağaç var orada değil mi? Bu ağaçların derdinden de bir hal olduk. Ağaçları kestik kestik büyüyorlar. Köklerini de kesiyoruz, büyüyorlar. Nasıl çıkıyorsa kökleri artık. Vallahi arkadaşlar. Ah, neyse. Neyse arkadaşlar ben buradaki bütün tarlaları süreyim. Yapayım. İşte ekeyim falan filan. O zaman gelelim. Biraz canınız sıkılmasın. Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Şimdi e, tarlalar falan büyüdü. Şunları aldım bir tane. Valtra'mızı sattım. Neden bilmiyorum. Valtra'dan bıktım artık. Bir sürü var çünkü. Şimdi traktörle geziyoruz. Geziyoruz şimdi. Böyle bir geziniyorduk. Neyse. Şimdi bunlar dursun bakalım. Bir tane tarlamız galiba büyüdü. Evet. Bir tane tarlamız büyüdü. Şimdi biçer döverlerimizden bir tanesini oraya götürelim ve videomuzu en baştan başlatalım. Evet arkadaşlar şimdi devam ediyorum. Bütün tarlalarımız büyüdü. İneklerimizin karnını full doyuracağız. Bir sürü gübremiz çıkacak. Eski gübre makinemden de alabilirim. Şimdi şu üç tarlamız da büyüdü. Diğer şeyleri bekliyorum gelmelerini. Evet bu da olmuş. Şimdi hemen diğerleri geldiler. Gelecekler, şu taraftan geliyorlardır şimdi. Bip anam.
Çok kötü bir şey yaptık. Takıl takıl takıl. Ben bundan nefret ediyorum zaten böyle. Böyle takılıyor ya. Onu böyle tam geri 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 ona denk getirmesi çok zor bir şey. Aha, dur. Dolsun bakalım bu full hepsi. Hadi yüzde on dokuz mu? Olamaz be. Dur. Bu şimdi burada kalsın. Ben diğer traktör biçer döverlerden şey yapacağız. Evet şimdi. Hı. Bir tanesi geldi. Şimdi nereye gidiyor? Bunu bir bakalım. Ben arkadaşlar bütün biçer döverleri hazırlayayım. Buraya sabitleyeyim. Hepsi yapmaya başlasın. O zaman e, videomuzu çekmeye başlayalım. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi bütün e, biçer döverlerimizi sabitledim. Kendileri yaptı. Bu bitirmiş. Şimdi arkadaşlar yine söylüyorum. Önceki videolarda da söylemiştim. Allah dışarı dökülme. Lütfen. Heh. Bende şey sorunu var. Balya sorunu var. Çözen varsa sorunu bana gönderebilir mi? Yorumlardan yazabilir mi? Balyalar çalışmıyor. Şimdi göstereceğim. Şimdi hemen sizle birlikte ikisinden de alayım. Göstereyim size. Çünkü ikisi de, hatta bir tane alalım, ne olacak? Heh. Bundan mal yok. Biz şey saman yapacağız. Bu balya. Neyse bundan olsun hadi. İkilik alan iki, aynısı işte. Heh. Aldım bundan. Şimdi ben gideyim bunu diğer bir tane herhangi bir traktörümüzü alayım. Geleyim buraya. Göstereyim sorunu. Evet arkadaşlar şimdi devam ediyorum. Şimdi bakın aldım balya makinesini. Şimdi göstereyim. Çalıştırdım. Bakın gördüğünüz gibi çalıştı. Yerde. Evet şimdi gidiyorum. Ne yapıyor bir de bir saniye arkadaşlar. Şu an şok oldum, bir dakika. Ana bu yapmıyordu. Yok artık. Ne oldu lan? Arkadaşlar bu yapmıyordu bu makineler. Oğlum kendi kendine yaptı lan bir anda. Arkadaşlar bakın vallahi billahi diyorum yapmıyordu. Acaba ne bileyim ben bir şey oldu arkadaşlar. Oyunu güncelledim mi herhalde, ne oldu, bir şeyler oldu. Arkadaşlar şu anda şok oldum. Vallahi billahi diyorum bakın çalışmıyordu bu makine. Oğlum vallahi çalışıyor. Çok güzel. Arkadaşlar oyun başlayalı başlayalı bir tane balya görmedim. Yok artık abi, efsaneymiş bu iş. Vallahi yeni gördüm arkadaşlar. Daha yeni olduğunu yeni gördüm. Neyse şimdi abi yok artık. Arkadaşlar gerçekten ilk defa gördüm nasıl bir balya olduğunu. Oyun e, yapalı e, hiç şey olmadı yani böyle. Durun şundan da alalım. Hiç arkadaşlar hiç böyle Ee, yani balya yapamamıştım arkadaşlar. Artık e, hile falan indirdim. Yani olmadı. Abi nasıl oldu bu? Ben şimdi şok oldum. Bir saniye ya. Bir dakika, yoksa ben başka bir şeyde mi yapıyordum? Yanlış mı yapıyordum? Ne yapıyordum? Bilmiyorum. Yok ar- belki de ya, ne bileyim ben ya. Arkadaşlar şok oldum şu anda, şok durumdayım. Çalışmıyordu bu. Vallahi billahi diyorum, bakın vallahi billahi diyorum. Çalışmıyordu arkadaşlar. Balya falan yapılmıyordu. Artık kafayı yiyecektim. Abi gel ciddi ciddi oldu. O zaman arkadaşlar durdurayım, ben biraz heyecanımı atayım. Buradaki bütün yerleri yapsın bu makineler. Şey yapalım hemen. E, balyalarla hepsini yapalım. Ta- toplarken çekerim. Oo, efsane. İlk defa yapıldı be. Abi çok güzel. Evet arkadaşlar, heyecanımı biraz attım da. Abi gerçekten olmuyordu ya. Nasıl oldu bilmiyorum. Arkadaşlar YouTube'un e, şey sevgisine mi oldu ne oldu yani, ne saçmalıyoruz. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Bakın gerçekten balya oldu ya. Şu anda F S on sekiz hayatı, F S on sekiz aylardır oynuyorum. Ama bir kere bile balya yapamadım. Neden olduğunu da bilmiyorum. Doğru yaptım ama olmadı. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Abone, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.